Evet, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Pilot, the I M C will continue to search for us. Our only chance of survival is to rendezvous with Major Anderson, sixty clicks from our current location. We will have to improvise and adapt if we wish to survive.
Evet. Aynen öyle. Kan ve pas. Haydi bakalım. İkinci bölümümüzün adı. Q füzeydi.
This is Warpath three two.
Ne oluyor lan?
We're taking heavy casualties down here.
Teğmen.
Any militia forces, please assist. We're suffering heavy losses.
Geliyorum reis. Geliyorum Teğmen. Geliyorum. Bir er olarak içinden geçeceğim şimdi oranın. Aha Teğmen. Aha buradalar. Oba, uçarak geldim var ya. Oğlum rahat bırakın lan.
That B T? Good to see you, Captain. We could use some help.
Enemy Titan down.
Evet.
Militia Titan down.
Enemy Titan in sight.
Lan.
Wrong turn, militia.
Sana tokat atacağım şimdi. Hazır mısın? Gel buraya, buraya gel. Oo. Oo, oo, oo. O da bize vuruyor lan.
I have to hit harder than that.
Ben de vuracağım oğlum sana.
First floor ready. Enemy Titan down.
Vallahi <laughs> vurdum. Tamam. Vallahi tokat diyorduk ama patlayıcı çekirdeğini aktifleştir diyordu ama. Reis sen öldün mü ya? Ha tamam. Bu neymiş?
First floor activated.
Oo. Keşke burada açmasaydık ya bunu. Aynen. Tüh tüh tüh. Boşuna gitti. Aa, titanlar geliyor. Vur ağzına.
Hostile Titan in sight. Engaging.
Enemy Titan down.
O böyle bildiğin tek yiyorlar. Oha, paramparça oldu. Oo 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 oo.
Not one thing, pilot. Finishing me off another.
Öyle değil, böyle bak. Böyle böyle.
First floor ready. Enemy Titan down.
Tamam. Bu arada canımız az. Aynen.
Güzel. Başka var mı? Yok. Yardıralım reis. Haydi. Oha, bir silah var orada. Yeni titan teçhizatı. Aldık.
Pilot.
F bir. Evet. Öncü sefer. Neymiş bu? Patlayıcı çekirdeği büyük ihtimal. Ha, ultisi falan tek yönlü duvar ortaya çıkartır. Sonra kulede bölge düşmanı işaretler. Takipçi roketler aynı şekil. Salvo çekirdeği. Tamam, bunu alalım.
This Titan weapon is an advanced design and may give us a tactical advantage.
Bize büyük fayda sağlayabilir. Tamam. Aş, biri aşık olmuş. Dur bakalım bir espri yapalım.
I think somebody's in love.
A human's concept of love requires admiration, attraction, devotion, and respect.
<laughs> yüzde elli aşığım diyor.
Conclusion.
<laughs>
I am fifty percent in love.
Güzel.
Pilot, with the tone loadout, we can lock onto enemies and target them with tracking rockets. This will be useful in direct combat.
Haydi bakalım. Bu oha, mermiye bak. Bayağı sağlam. Bu aa, tek mermi mi var? Yo, on iki mermi. Tamam. Tamam, şuraya bir kalkanımızı kuralım.
Salvo core ready.
Oo, oo, bayağı sağlam bu arada. Evet, bütün elemanları bir çıkartalım. Aha, ölmedi, öldü zannettim. O duvarı kuruyorsan canım orada kalacaksın.
Titan down.
Bir de bir daha atalım şuraya.
Pilot, our path through this facility is blocked by a flow regulation gate. There should be a control interface nearby.
Kontrol arayüzü. B T'den çık ve kapısını kontrol edince odasına git. Neyle? Neyle çıkıyoruz? E mi? Allah, E ile çıkıyoruz. Eyvah. Ulan oğlum, yer bize zarar veriyormuş yer.
Transferring controls to pilot.
Evet. O zaman şuraya çıkacağız ki aynen böyle.
I'm engaging hostile infantry.
Aa, kendi ateş ediyor. Baya güzel. Ama benim oraya gitmem lazım. Oraya nasıl gideceğim ben? Aa, buradan gideceğiz. Evet. Oğlum keşke burada dursaydım ya. Oraya bıraktık ama.
Sonar pulse online.
Eyvah. Burada. Güzel. Şu bombayı denemek istiyorum ya abi. Neymiş bu? Lan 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 öleceğiz öleceğiz ölüyoruz öleceğiz. Tamam, şuradan gidelim.
Severe injury detected. The wearing of a hazmat suit is required at all times within this facility.
Uf. Aparkat vurdum yemin ederim. Nereye ateş ediyorsun ya? Ben seni vuracağım oğlum. Seni de vuracağım. Neyse. Hadi devam. Buradan yürüyebiliyoruz mu? <laughs> Ha, yürüyebiliyoruz. Buradayım burada. Bunlar bitmez bu arada burada ya. Ben şuradan aşağı atlayayım. Tamam, o da öldü büyük ihtimalle.
I'm engaging hostile infantry.
Hazardous waste pump now filtering. Automated testing facility. Dome.
Aa, yukarıdan mı gidecektik? Yo, buradan mı gideceğiz? Bunda mermisi azalıyor yalnız ha. Öl be kardeşim. Mermim bitiyor. Mecbur bunu alacağız. Şurada eleman. Bu da mı aynı? Evet. Buradayım burada.
Pilot, our path through this facility is blocked by a flow regulation gate. There should be a control interface nearby.
Evet, buradayım canım. Da benim başka bir silah ihtiyacım var. Ben pompalı istemiyorum ya. Şimdi bir hemen aktif edelim.
Maintenance override engaged. Opening flow regulation gate.
Bu mu açılacak? Yoksa dışarıdan mı açılacak bir şey?
Warning, toxic fumes dispersing in main chamber. Activating control room safety airlock procedures.
Aynen orası açıldı da ben... Ha tamam.
Pilot, the safety airlock has sealed you in the control room. You must find another way out.
Tamam.
We have no choice but to split up.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam.
Got it. I'll find a way out.
A nearby exit will most likely lead further into the reclamation facility. Pilot, I am tracking your location. Recommend you seek an exit.
You got it, B T.
Sıkıntı yok.
You do the same.
Copy that, pilot.
Bu da güzel. Fena değil aslında da. Ben taramalıyı... Oha, bu ne lan? Bu ne oğlum? Oo. Bu reis harbiden sniper işte. Aa, yarı otomatik, tamam. Şu şuna ihtiyacım var benim. Pompalı da aslında güzel, fena değil. Buradan çıkış yolu şimdi ulan buradan, aynen tamam, buluşmak için bir çıkış yolu bu. Burası açılmıyor büyük ihtimalle. Aynen öyle, oraya gideceğiz.
Listen up. This is Kane. What we have here, my I M C and militia friends, is a failure to communicate.
Kane söyle. Ee,
And that's okay. That's okay. That's all good.
Ee, eyvah.
Who was that?
Accessing files.
Ha, şeyden bahsediyor.
Kane, a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators, a well-known narcotics user and supplier.
Tamam tamam. Onların başı. Ağzına vururum senin. Aa! Güzel. Sniper'ımız da var. Şunu denemek istiyorum ya. Of yavrum benim. El kolu yapma. Kime şey yaptın sen? Güzel, bu sniper'ı beğendim ben. Bayağı beğendim. Tam sniper yani.
Plenty militia left in the facility, just so you know, this is Kane's place.
Bir şeyler geliyor.
You're welcome to stay as long as it takes to kill you, which, by the way, not be long.
Buradan uçarak gider miyim lan oraya? Neyse, hiç tehlikeye atmayalım. Eyvah, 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 eyvah.
This is Raccoon three, ninth Militia Fleet. We're held up in the reclamation facility. The I M C have some new mechanized infantry. We're trapped.
Pilot, I'm detecting friendly militia forces along your path. They may need assistance.
Güzel. Ne dedi? Yalnız onu okuyamadım. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Aman ha, var ya. Devam.
Captain, I see something moving by the pipes. Eyes up.
Evet, buradayım canım. Aa, bizim adam. Oo, güzel.
Friendly pilot. Captain, we got a friendly militia pilot. Hold your fire.
Pilot.
He's S R S. Look at his helmet.
Geldim bile. Evet, işte bu ya. Bizim silahlardan istiyorum ya. Güzel, selamlar.
Good to see a friendly pilot, sir. Our squad has taken a beating. They could use some help up ahead.
Tamam yüzbaşı. Pilot, pilot baya önemli bir şey. Aha aha. Oğlum, hayırdır lan? Aa, kapıyı yardı yalnız. Bak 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 bak. Biliyorum yol oradan ama ben bir bakacağım ya arkadaşlar. Oha, bunlar tek yemiyor ha. Selam.
Reinforcements on your six!
Oğlum oradan da gidiş vardı. Allah. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu füze yollayan arkadaşları halledelim. Geliyor geliyor geliyor. Robotlar sudan etkilenmiyor tabii.
Attention, there is a deceased prowler at subjunction A, requesting immediate removal.
Selamünaleyküm. Ağzınıza. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Nasıl biz bu kadar hasar yedik ya? Şunu bir kullanmak istiyorum ya, Q. Hmm, böyle bir şey. Tamam. Nereye kaçıyorsunuz lan? Ha, nereye kaçıyorsunuz oğlum? Güzel, çok iyi.
Bir tanesi yakında geliyor. Oo, oo, bu abiler bayağı sağlam. Evet. Bu bayağı sağlam. Bu hackleme muhabbetini hala bilmiyorum bu arada. Tamam tamam halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şu bir. Mermi değiştireyim, seni de ağzına vuracağım. Merak etme sen. Şu iki. Şu üç. Tamam, şunun mermisini değiştirelim. Bu önemli. Tamam. Buradan gidemeyiz zaten. Buradan gideceğiz. Yalnız şurası neymiş? Onu merak ettim. Hop tamam. Buradan. Yürüyormuşum gibi hissediyorum.
I feel like we've been walking for days.
Do you require rest?
Hayır. Hayır. Devam devam.
No.
Good. There is no time for rest. We must uphold the mission.
Oğlum göremiyorum lan önümü. Ha. Tamam. Easy easy. Selamünaleyküm. O arkada bir tane daha kalmış. Oo oo. Ulan ölmedi. Tamam öldü. Hop. Ulan çok vuruyor bunlar. Yukarıda çok sağlam bir şey var. Aman ha, aman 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 aman. Buraya atsam ne olur ya bunu? Hiçbir şey olmadı. Şu atış edeni vurmak istiyorum ya. Ha, bunu hackleyebiliyorduk değil mi? Bunu nasıl hackleyebiliyoruz ya? Ben bunu <laughs> bunu eklemek istiyorum yalnız ben. Ha, bu muydu acaba? Bilmiyorum.
So I got word that there's some Vanguard-class Titan and an S R S pilot taking out my I M C support.
Evet, o, o benim.
Whoever you are.
Aynen öyle.
Not bad.
Teşekkürler canım.
Not bad at all, my friend.
Teşekkürler. Daha hiçbir şey görmedin.
I just hope you're better than the last one I killed.
Aa! Vay a, tövbe yarabbim ya. Ne dedi en son öldürdüğümden? Ne dedi en son öldürdüğüme benziyor musun? Öyle bir şey dedi. Dur bakayım.
So I got word that there's some Vanguard-class Titan and an S R S pilot taking out my I M C support. Whoever you are.
Bunu öldüreyim.
Not bad.
Ha, söyle bakayım şimdi bir de onu.
Bad at all, my friend.
I just hope you're better than the last one I killed.
Umarım son öldürdüğüm pilottan daha iyisindir. Bak bak bak. Var ya. Ağzına sıçtım. Bunların silahı da fena değil aslında. Alsam mı? Şurada var yok muydu ya şurada? Kafaya bak kafaya. Bunlarla alakalı bir şey yapacak mıyız? Yok. Tamam. Haydi bakalım. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ağzına sıçtım. Buraya gel.
Superior drainage primary.
Oo, kalabalık kalabalık kalabalık. Tamam. Bunu nasıl ekleyeceğiz ya? Ben bunu eklemek istiyorum ama ya bir dur bir dur. Neyse. Vallahi yanlışlıkla patlattık. Aha. Burada bizden biri ölmüş galiba. Evet. Yok. Evet, gene silah veriyor.
Hazardous waste pumps now filtering automated testing facility, Dome three.
Hadi bakalım. Yukarı çıkabiliyor muyum lan? Ben çıkarım yalnız buradan da bir yere gidiliyor mu? O önemli. Yok, burada başka gidilecek bir yer. Evet, yok galiba. Aynen öyle. Tamam, gidelim buradan, sıkıntı yok.
Pilot, exercise caution.
Tamam.
You too, B T. Where are you?
I'm following the stream of sludge. The current is strong up ahead, suggesting an exit. Keep moving forward.
Tamam. Öldüm mü acaba? Tamam, burada bir şeyimiz var. Buradan çıkmamız lazım bizim. Allah kahretmesin. Vay Allah kahretmesin. Fazla uçtuk ya. Tüh. Tamam tamam, sıkıntı yok. Alışacağız, alışacağız. Tamam. Aa, öldü mü? Öldü, tamam. Bu da güzel.
Pilot, our paths will intersect just up ahead.
Okey. Özledin beni diyelim, dur.
Missing me already?
I was not shooting at you. That would be in violation of Protocol three.
Aha.
<sighs> Never mind.
Şurada. <laughs> Dediğimizi anlamadı bak, gördün mü? Evet. Güzel, geldik. Uzun zaman oldu. Seni gördüğüme sevindim dostum.
It's good to see you, buddy.
It is good to see you too, Pilot. The controls to deactivate the sludge flow are in the next chamber, marking your H U D.
Tamam, dışarı çıkacağız. Şuradan aşağı iniş yok.
Şunlar ne ya? Şunlara bakacağım. Tamam, bir şey değil. Bu ne bu? Düşman mı lan bu? <laughs> Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
I M C Security Forces. I guess that's why they pay me the big bucks. You want something done right, you do it yourself.
Yanlış tuşa bastım ya. Ulan tüh. Sorry sorry. Ya bir şey deneyeyim dedim de. E tuşa bas diyor da yakına gelince. Şuna bir daha bakacağım. Eyvah, bakamadım.
I M C Security Forces.
Buradan yol var lan aslında oraya giden.
I guess that's why they pay me the big bucks.
Oo, bayağı kalabalık burası.
You want something done right, you do it yourself. All right, scrubs, enough's enough. I'm coming down.
Oo, bayağı sağlam vuruyorlar ha. Tek yedin mi? Umarım yemişsindir. Tamam, şu iki. üç. Aşağıda da var bu arada. Aynen. Şunu açalım.
Overriding pump filter system. Emergency shutdown initiated.
Pompa sistemi burası mı lan acaba? Yo.
Pump shutdown sequence at twenty percent.
Tamam, kalırız hayatta ya, sıkıntı yok. Bu ne lan? Bunlar ne oğlum?
The sludge falls contain a high concentration of heavy metals. They are interfering with my targeting systems.
Oha, bunlar ne?
How hard can it be? Just shoot!
Oo.
Blind firing into my pilot's combat zone would be a violation of Protocol three.
Tamam, gelsinler vururuz ya, sıkıntı yok. Buradan geliyorlar zaten. Aşağı inmeme gerek var mı şu an? Yok galiba ya bence. Oha oha.
Pump shutdown sequence at forty percent.
Eyvah eyvah eyvah. Oo, var ya çok uzaktan bile işliyor ya bunun şeyi. Ne olur ne olmaz. Şimdiden vuracağım diyecektim. Iskaladık mı lan biz onu? Iskalamışız. Sen kimsin oğlum? Aa, geliyorlar vallahi geliyor. Aa. Aman ha, şunun mermisini değiştirelim. Güzel, bizim reis orada.
Aa, uçarak geliyor bak. Geldi bir tane daha. Aa geldi. Aa eleman çıktı. Yürü lan aşağı. Aha. Aa ölmedi lan. Aa öldü.
Pump shutdown sequence at fifty percent.
Gene geliyorlar ya. Aa bomba attı şerefsiz. Eyvah.
Pump shutdown sequence at eighty percent.
Oo. Arkadaşım bu nedir ya? Vallahi var ya, bir oraya gidiyoruz bir buraya gidiyoruz. Alın bakayım şunu ağzınıza.
Pump shutdown sequence at ninety percent.
Boom. Boom. Aa.
Pump shutdown sequence complete.
Lan ne zaman bitecek? Heh, işlemi tamamlandı. Güzel. Allah'a şükürler olsun ya.
Visual contact re-established with pilot.
Aklım çıkıyor burada öleceğiz diye.
Commencing supporting fire.
Destek ateşi açılıyor.
Danger close.
Tehlike yakında. Geliyorum o zaman sana. Nasıl geleceğim sana? Bir dakika ben ona gitmeye oynayayım ya. Sen mi geleceksin? Ben mi geleceğim? Ben geleceğim. Geliyorum. Bilmiyorum nasıl geleceğim ama geleceğim işte.
Pilot, activating sonar pulse to assist you.
Tamam buradan galiba. İnşallah buradandır arkadaşlar. Oh be buradan tamam. Vallahi korktum. Selam bebeğim. Ben geldim.
Pilot control initiated.
Haydi bakalım. Devam.
Protocol two. Uphold the mission. Our orders are to resume Special Operation two one seven.
Bu bunun zararı yok ya.
Rendezvous with Major Anderson of the S R S.
Bunları kırarak can alabiliyoruz. Evet. Yukarı mı çıkacağız lan? Aşağı mı ineceğiz? Yukarı bence. Evet. Aha Kane.
You were not invited to Kane's party, and that's why you're dead.
Oo bir pilot da öldürüyor.
Well, well, another runaway with an S R S Vanguard.
Aha boss savaşı. Haydi bakalım.
Class Titan.
Gel bakalım.
Woo! Now we're talking! <laughs> Bring a knife to a knife fight. Let's get this party started, scrub.
Enemy Titan down.
Kane değil de herhalde.
Pilot, avoid any pools of thermite.
Aa, Kane bu.
They may cause heavy damage.
I'm so going to enjoy taking that Titan from you, scrub.
Salvo core ready.
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Buraya gel. Ağzına sıçtım şimdi senin. Gel buraya. Oğlum ağzına sıçtık adamın.
Well done, pilot. Kane's helmet radio is still intact.
Ben daha zor olacağını düşünüyordum. Güzel.
We should retrieve it.
Alalım. Videodan çık. Hemen alayım. Kane'e hala telsiz mesajı alıyorlar da iş işten geçti artık. Kane öldü. Güzel. Aha. Ha. Dedim herhalde bizim B T gitti.
Sloan, this is Blisk. The I M C have almost sealed the Ark.
Aha.
It's time to prepare the Draconis.
Copy. Got myself three captured militia. What should I do with them?
Oo, adamların telsizini dinleyebiliyoruz şu an.
Kill him.
I'm on my way. Sloan out.
The ability to decrypt enemy communications has a strong history in warfare. This will work to our advantage. In order to survive, we must keep moving.
Ama bize bakıyor bak. Haydi. Güzel. Kan ve pas. İkinci bölümü de bitirdik. Güzel, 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 güzel. Evet. Evet. Güzel. Arkadaşlar ikinci bölümde bu kadarlık olsun. Üçüncü bölümde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.